Bu iki tane şimdiye kadar okuduğum maddeleri. 3. Am ile hassayı ayırt edemezsen, yani kişiye özel söylenmişi genel umumi kayde zannedersen gene şansın yok. Mesela uygulayayım. Hatırada Sungur abiye demiş ki, Sungur abiyle ustad seyahat ederken seferde namazı kastetmemiş. Sungur abi kastetmemiş. Dememiş. Bu hatırayı Sungur abi söyledi. Ben dedi ustadın arkasında namaz kıldım ama seferiydim. 4 kıldım ama beni uyarmadı. Sabri abi Rüştü abi de fotelli geliyordu. Uyarmadı ustad. Fotel mi giyecek şimdi? Vallahi ustadın yanına gitmiş fotelli. Hafız Ali abi ne dedi? Ustadım demiş bu fotelli geliyor niye uyarmıyorsun? Risale-i Nur uyarmıyor. Risale-i Nur okumamış mı? Okumuştur ustadım. Peki Risale-i Nur'da şapkanın hükmü yok mu? Var. Tamam. Peki seferde bir Hanefi'nin ne yapacağının hangi risalede yazıyor?
27.
27. sözde Hanefi mezhebindeki kişinin seferde namazı kastetmesi vaciptir değil mi?
Vacip.
Yapması lazım. Hatıra
Ruhsat yazmıyor mu orada?
o Şafi'de.
Bu içtihat değil ki abi, Kur'an'da öyle emrediliyor.
Yok, Risale'de yazan ruhsat diye geçiyor.
Ruhsat-ı şeriat. Şeriatın zaten ruhsatı. Öğlen bak şimdi.
Vacip olabiliyor mu yani?
He?
Vacip olabiliyor mu yani?
Hanefi mezhebinde vacip.
Kur'an'da emrediliyor kardeşim, o
Ben onu soruyorum.
Bir şey Mehmet biraz rahat.
Kur'an'da öyle emrediliyor. Özür abi.
Ha, tamam. Bak şimdi öğle namazının farzı kaçtır?
4 mü?
Peki iki niye kılıyorsun?
Seferde
Ha ruhsat dedilen o. Ha ustad efendim bu ruhsat olduğu için dedi. Zaten şeriattaki hükmünü söylüyor. Kendisi bir şey yapmamış. Hani Allah'ın yaptığı bir şey. Yani Hanefi mezhebinde iki kılmak vaciptir. Onun için. Peki hatıra ile Risale'deki hüküm çatışırsa neyi alacağız?
Risaledeki
Ha bak buna ne demiş? Peki ustad ne ona bir demiş? Bak kardeşler. Kişiye özel konuşmalarımızda olmuyor mu? Böyle yap, böyle yap, şöyle bir soru sorduk. Aynı soruyu sen sor, farklı söylerim. Aynı soruyu o sorsun, farklı cevap veririm. Örneğin vereyim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bunu tabi bilmeyen onun kelamında murad-ı peygamberi anlayamaz. Ondan sonra ben peygamberin sözlerinde birisi soru sormuş. Bak şimdi cevap vermiş. İtimat edin bana. O kadar aşina peyda ettim ki hamdolsun. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sevgim saygımdan dolayı 19. mektup açayım. Bir sahabe soru sormuş. Biri sormuş. Cevap vermiş. İnan sorudan ve peygamberin cevabından sahabenin karakterini, ruhsal yapısını ortalama tahmin edebiliyor. Örnek vereyim size.
Ya Resulallah, benim için cihattan daha hayırlı nedir? Dedi ki, anne ve babana itaat etmektir. Niye dedi ona? Çünkü anne babasına isyan ediyor. Veya sert davranıyor. Mesela bak gene başkasına diyor ki benim için en hayırlı nedir? Sadaka vermektir demiş. Demek ki ha böyle adam. Tavsiye edeyim. Mesela bir sahabe sormuş. Farklı sahabe, farklı yerde aynı soruyu sormuş. Demiş ki ya Resulallah ben Allah'ı seviyorum. Allah beni seviyor mu? İyi dinleyin burayı. Soru aynı. 5 tane sahabenin aynı sorusunu söyleyeceğim. Cevabı farklı. Soru aynı ama. Soruyu bir daha tekrar ediyorum. Ya Resulallah biz Allah'ı seviyoruz. Allah bizi seviyor mu? Birisine şöyle demiş. Şu mekanda, şu zamanda. Bir insanı Allah sevdiğinin alameti Allah bir kulunu severse kusurlarını ona gösterir diyor. Buna böyle diyor. Farklı yerde, farklı zamanda, farklı sahabe. Aynı soru soruyor. Bak, farklı yerde, farklı zamanda, 2 sene sonra Medine'de değil Mekke'de farklı sahabe soruyor. Ya Resulallah biz Allah'ı seviyoruz. Allah bizi seviyor. Ona da dedi ki Allah bir kulunu severse sevdiği işleri ona nasip eder. Başka bir sahabeye gene aynı soruya cevap ver. Allah bir kulunu severse sevdiklerini sevdirir. Başka bir sahabeye Allah bir kulunu severse sevgisini kalbe koyar. Başka bir sahabeye Allah bir kulunu severse dinine hizmetçi seçer. Soru aynı, cevap veren de aynı. Sorun cevap niye farklı? Siz söyleyin.
Muhatap
İşte araba işte.
Şahsın karakterinin zaafına uygun cevap veriyor. Kusurlarını görmeyene diyor ki cömertmiş, kusurlarını görmüyor. Allah bir kulunu severse kusurlarını ona gösterir. Yani sen diyor kusurlarını görmüyorsun. Anladın mı? Başkasına dedi ki Allah bir kulunu severse dinine hizmetçi seçer. Hep bana Rabbena hurmalık tarlaları için derslere, sohbetlere gelmiyorsun demek istiyor. Bak, yani bu ilmi usulü hadiste peygamberin hadisindeki mana mertebesini çıkarmakta karakter teşhisi ve tespitinden kullanılıyor bu yöntem. Kim kime demiş. Dolayısıyla uygulayayım. Sungur abiye bir şey dememiş. Ona aittir. Beni enteresan etmez. Sungur abiye bir şey dememiş. Yap dememiş ki. Sen dört kıl dememiş de bir şey dememiş.
Şu hatıralar havada uçuşuyor arkadaşlar. Öyle bir zamandayız. Külliyatla hatıralar çatışınca yanlıştır, yalandır deme. Belki yalan, doğru da olabilir. Koy de ki ona aittir. Ona hastır, bizi alakadar etmez. Hatıralar Risale-i Nur'la paralel gidiyorsa febiya kafanın üzerine koy. Ama o hatıraların Risale-i Nur'a paralel mi zıt olduğunu nereden bileceksin? He? Lahikaları bileceksin.
Mana çıkartıyorlar o abiler ya.
He?
Öyle bir mana çıkartıyor işte. Biz de şu anda 4 rekat kılabiliriz manası çıkartanlar var şu anda.
Var tabii. Onun için söylüyorum. Ama bu dersler de yayılıyor elhamdülillah. Lahikayı anlatıyorum. Ve lahika değil, biraz önce anlattım. 27. sözden söyledim.
Vacibi yapmamak günah değil mi abi?
Tabii ya. Tahrimen mekruh. Harama yakın. Bir üstü haram. Tahrimen mekruh, bir altı tenzihe mekruh.
Vitir namazı.